Abbasilerin Türkleri orduda görevlendirerek Türkler için Samarra kentini kurmalarının aşağıdakilerden hangisine yönelik olduğu söylenebilir? Bakalım arkadaşlar şıklarımıza ve yorumlayalım. Türkler arasında İslamiyet'in yayılmasını sağlamaya. Arkadaşlar bize aslında orduyla ilgili bir bilgi lazım. Sadece İslam'ı yaymak için Türkleri orduda görevlendiriyor değillerdir tabii ki. Yani Türkler arasında İslamiyet'in yayılması için illa Türklere Samarra kentini kurmalarına ya da orduda görevlendirmelerine gerek yok tabii ki. Düzenli ordunun kuruluşunu sağlamaya. Düzenli ordu hakkında zaten bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. Çünkü bununla alakalı hiçbir bilgi verilmemiş. Gaza ve cihat politikasının uygulanmasında Türklerden yararlanmaya. Şimdi Abbasilerin en büyük amacı İslam dinini zaten yaymak değil midir arkadaşlar? Tüm dünyaya yaymaktır. Bu da gaza ve cihat politikasıdır. Aynı zamanda bunu yaparken Türklerden faydalanıyorlarsa biz tabii ki C şıkkına ulaşabiliriz. Türkleri Araplar arasında asimile etmeye tabii ki çalışmıyorlar. Zaten onlar için ayrı bir kent kurulmuş arkadaşlar. Türkler arasında yerleşik hayatı yaygınlaştırmaya, sadece onları yerleşik hayata alıştırmak için orduda görev verecek değiller herhalde, değil mi arkadaşlar? Çünkü Türklerin askeri dehasından faydalanmak istiyorlar. Zaten bu durumun yerleşik hayatla bir alakası olmayacaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi söylenebilir? Abbasiler döneminde İspanya'da Endülüs Emevi Halifeliği, Mısır'da Şii Fatimi Halifeliği ortaya çıkmıştır. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi İslam'da çok başlılık ortaya çıkmış, birçok halife var. Bu durumda tabii ki karışıklıklara yol açacaktır. Şıklara baktığımızda ise B şıkkında halifeliğin birleştirici ve bütünleyici gücü zayıflamıştır seçeneği verilmiş bize. Bu tabii ki doğru. Çünkü gördüğünüz gibi birçok halife olduğundan dolayı halife dediğimiz bir tane olmalı değil mi? Çok fazla halife olduğu için insanlar hangisinin sözünü dinleyecek, hangisine göre hareket edecek? Birleştirici ve bütünleyici değil arkadaşlar bu durum. Bu sebeplerle tabii ki doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Abbasilerin bu uygulama ile hedeflerinden hangilerine ulaşmaya çalıştığı savunulabilir? Abbasiler Bizans sınırlarında Avasım denilen ordugah şehirler kurmuştur. Peki arkadaşlar öncüllerimize bakalım. Bizans ile askeri ittifak yapılması. İttifak yapmak için illa bu tarz şehirlere ihtiyacımız yok arkadaşlar. Eğer ittifak kurulacaksa Avasım denilen şehirler olmadan da kurulabilir. Bu yüzden birinci öncül doğru değildir. Sınırların güvenliğinin sağlanması. Zaten dikkat ederseniz Avasım denilen ordugah şehirler Bizans sınırlarında kurulmuş. Elbette en büyük amaç sınırların güvenliğini sağlamaktır. Kültürler arasında etkileşimin azalması. Hayır arkadaşlar, zaten kültürel bir durum değildir. Ordugah şehirdir bunlar. Bu durumla da bir alakası yoktur. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız 2 yani B şıkkı olacaktır.
Bu durumun aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı savunulabilir? 9. yüzyılın başlarında Abbasiler önemli ticaret yollarına hakim olma politikalarında başarı elde etmişler ve dünya ticaretini etkin bir şekilde yönlendirmişlerdir. Peki arkadaşlar, şıklarımıza bakalım. Avrupalıların ticaret yollarını ele geçirmek için Haçlı seferlerini başlatmasına. Arkadaşlar, Haçlı seferleri 11. yüzyılda başlıyordu. Ancak bize 9. yüzyıldan bahsedilmiş. Bu yüzden A şıkkına ulaşamayız. Abbasilerin Avrupa devletlerine kapitülasyonlar vermesine elbette ulaşamayız arkadaşlar. Çünkü Abbasiler zaten ticaret konusunda oldukça önemli bir konumdalar. Bu yüzden Avrupa devletlerine kapitülasyonlar yani ayrıcalıklar vermelerine gerek yok. Abbasilerin ilk Arap İslam parasını bastırmasına. Zaten hatırlarsanız ilk Arap İslam parası Emeviler döneminde bastırılmıştı. O yüzden C seçeneğine de ulaşamayız. Gümrük vergilerinin hazine gelirleri içinde önemli bir pay oluşturmasına ortam hazırlar arkadaşlar. Neden? Çünkü önemli ticaret yollarına hakimler ve bu ticaret yollarını kullanan herkes Abbasilere vergi vermek zorunda. Gümrük vergileri elbette artacaktır. E şıkkına da bakalım. Okyanus ticaretinin denetim altına alınması için büyük bir donanma kurulmasına. Arkadaşlar bu süreçte aslında daha çok kara ticareti ön plandadır. Zaten bize burada okyanus ticaretiyle alakalı hiçbir şey söylenmemiş. Bu sebeplerle E şıkkına da ulaşamıyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesidir? Abbasilerin halka karşı hoşgörülü ve adalete dayalı bir siyaset izlemeleri ve Emeviler döneminde izlenen Arap milliyetçiliğini terk etmeleri İslamiyet'in Türkler arasında yayılmasını hızlandırmıştır. Peki arkadaşlar, şıklarımıza bakalım. Türklerin İslamiyet'i benimsemesinin fetih hareketlerini hızlandırdığının, burada bize fetih hareketleri hakkında bir bilgi verilmiş mi? Verilmemiş. Abbasilerin Emevi politikalarını uygulamamasının İslamiyet'in yayılmasını olumlu yönde etkilediğinin, evet arkadaşlar, Arap milliyetçiliğini benimsemediklerinden dolayı İslamiyet Türkler arasında hızla yayılmış. Tabii ki B şıkkı doğrudur. Yine de diğer seçeneklerimizi de okuyalım. Emevi egemenlik anlayışının Abbasiler tarafından benimsenmediğinin, arkadaşlar egemenlik anlayışı hakkında yorum yapamayız. Çünkü zaten egemenlik anlayışında bir değişiklik yok. Aynı şekilde halifenin etkin olduğu bir egemenlik anlayışı var. Sadece Arap milliyetçiliği politikasını uygulamadıklarından bahsediliyor. Abbasilerin Türkleri Araplaştırma politikasını takip ettiğinin, hayır arkadaşlar, öyle bir amaçları olsa zaten Arap milliyetçiliğini devam ettirirlerdi. Emevi ve Abbasi hanedanları arasında siyasi rekabet yaşandığının, burada bir rekabetten de zaten bahsedilmemiş arkadaşlar. Bu sebeplerle doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.
Yukarıdakilerden hangileri İslam toplumunun diğer toplumlar ve kültürlerle etkileşime girdiğinin bir göstergesidir? Bakalım arkadaşlar öncüllerimize. Abbasiler döneminde felsefi çalışmaların yaşanması. Demek ki felsefe bilim dalı yaygınlık göstermeye başlamış ve İslam toplumu diğer toplumlarla etkileşime girerek felsefe bilim dalından artık faydalanmaya başlamış arkadaşlar. Bu çalışmalara yer vermeye başlamış. Tabii ki doğru. Emevi ve Abbasi mimarisinde resim ve heykellere yer verilmesi. Arkadaşlar bildiğiniz üzere İslam'da resim ve heykellere yer verilmez. Ama gördüğünüz gibi diğer toplumlardan etkilenmişler ve artık mimaride resim ve heykellerden faydalanmaya başlamışlardır. Bu sanat dalları Emevi ve Abbasiler'de de etkin olmaya başlamıştır diyebiliriz. Kur'an ayetlerinin düzenlenerek kitap haline getirilmesi ve çoğaltılması ise tamamıyla zaten İslam toplumuna özgü bir özelliktir. Diğer toplum ve kültürlerle alakası yoktur. Bu sebeplerle doğru cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olacaktır. Haritadaki bilgilerden yararlanılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bakalım arkadaşlar. Hz. Muhammed döneminde Arap Yarımadası'nın önemli bir bölümü İslam Devleti tarafından hakimiyet altına alınmıştır. Gördüğünüz gibi Hz. Muhammed döneminde tabii ki Arap Yarımadası'nın önemli bir bölümü İslam Devleti tarafından hakimiyet altına alınmış arkadaşlar. İslam Devleti'nin sınırları 4 halife döneminde Akdeniz ve Hazar Denizi'ne ulaşmıştır. Gördüğünüz gibi Akdeniz'e ve Hazar Denizi'ne kıyıları var. Tabii ki ulaşmıştır diyebiliriz. İslam Devleti'nin sınırları ilk kez Emeviler döneminde yeni bir kıtaya ulaşmıştır diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü zaten 4 halife döneminde Asya kıtasına ulaşılmış, Irak, İran fethedilmiş gördüğünüz gibi. Emeviler döneminde ilk kez yeni bir kıta fethedilmiyor. Emeviler döneminde İslam Devleti'nin sınırları hem doğuda hem de batıda genişleme göstermiştir. Tabii ki gördüğünüz gibi hem batıda hem doğuda genişleme gösterilmiştir. İslam Devleti Abbasiler döneminde Anadolu'nun bir bölümünde hakimiyet kurmuştur. Evet arkadaşlar, bakın Avasım adı verilen şehirler var burada. Tabii ki doğru. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Haritadan yararlanılarak İslam Devleti'ne ait özelliklerinden hangilerine ait bilgilere ulaşılabilir? Bakalım arkadaşlar. Hakimiyet alanına ulaşabilir miyiz? Tabii ki ulaşabiliriz. Bize bütün dönemlerdeki hakim olunan noktalar haritada gösterilmiş. Sınır komşularına ulaşabilir miyiz? Elbette arkadaşlar, zaten sınırlarda belli oluyor. Sınır komşularına da ulaşabiliriz. Ancak sadece haritaya bakarak yönetim şekline ulaşmamız mümkün değildir. Bu sebeplerle doğru cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olacaktır.
İslamiyet'in yayıldığı dönemde Avrupa'da hüküm süren devletler arasında aşağıdakilerden hangisinin olduğu söylenemez? Bakalım arkadaşlar. Doğu Roma ve Batı Roma'yı şıklarda görüyoruz ve haritada gördüğünüz gibi Doğu Roma ya da Batı Roma diye bir şey yok. Peki nerede bunlar? Arkadaşlar Doğu Roma dediğimiz Bizans'tır. Biliyorsunuz ki Roma devleti Kavimler Göçü'nden sonra ikiye ayrılıyor ve Batı Roma zaten kısa bir süre sonra yıkılıyor. Bu yıllar arasında yaşamıyor bile. 476 yılında yıkılmıştı. Burada Bizans'ı görüyoruz. Yani Doğu Roma vardır diyebiliriz. Hazarları görüyor muyuz? Görüyoruz arkadaşlar. Bulgarlar var mı? Burada. Avarlar var mı? Tabii ki var. Ama gördüğünüz gibi Batı Roma yok. Bu sebeplerle doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.